Mosa Bilişim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kasa tanıtım kartı ve banka tanıtım kartını işleyeceğiz arkadaşlar. Peki bunların önemi nedir? Kasa ve banka tanıtım kartı finansal anlamda hareket yapmamız için olanak sağlayan kartlarımızdır. Bunları tanımlamazsak ne tahsilat makbuzu, ne tediye makbuzu, ne çek girişi veya gelen giden havalelerle alakalı işlemleri yapamayız. Peki bunları nasıl yapacağız? Kasa ve banka dediğimize göre bu ne olabilir arkadaşlar? Finansal işlemlerdir. E peki bunun yeri nerede sizce? Tabii ki finans yönetiminin altındaki kartlarda. Biliyorsunuz hep en başından beri söylüyorum. Hangi kartı tanımlayacaksak ve e, bu hangi menüdeyse o menüdeki kartlar kısmından bunları yapmamız gerekiyor. Nasıl ki stok tanıtım kartı stok yönetiminin altındaysa, cari tanıtım kartı satın alma ya da satış yönetiminin altındaysa, banka kasa tanımları da yani finansı ilgilendiren tüm kartlarda finans yönetiminin altındaki kartlardadır arkadaşlar. Açıyoruz. Öncelikle kasa tanıtım kartıyla başlamak istiyorum. Karşıma böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Burada açmak istediğimiz kasanın tipiyle alakalı seçimlerimizi yapmamız gerekiyor. Biz öncelikle nakit kasayla başlayalım. Kasamıza bir kod vermemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, ben ne diyeyim? Genel muhasebeye göre giderek gideyim. yüz nokta sıfır bir diyeyim. Buraya kasa ismime merkez kasa diyorum. Yanına T L de yazabilirim. Çünkü birden fazla kasam vardır. T L, dolar, euro gibi. Bunu tanıtıyorum. Daha sonra burada e, alttaki kasa tanıtım kartının parametresini açtım arkadaşlar. Bakın burada kasa muhasebe kodu vardır. Bu yine ilk derslerimizde de bahsettiğimiz gibi entegrasyon kodudur. Buraya genel muhasebede bu kasa kartı ile alakalı hareket yaptığımızda mahsupta hangi kodu yazmasını istiyorsanız onu tanıtmanız gerekiyor. Hesap planında genelde bu yüz nokta sıfır bir nokta sıfır sıfır bir ya da sıfır sıfır ikidir arkadaşlar. Bunu e, genel muhasebe derslerine geçtiğimizde ufak ufak işleyeceğiz. Onun dışında başka herhangi bir tanım yapmanıza gerek yok. Yani özür dilerim. E, burada bir de döviz kısmı var arkadaşlar. Kasamıza e, eğer dolarsa dolar, T L ise T L olarak belirttiğimizde buradaki döviz cinsini seçmemiz gerekiyor. Daha sonra sakla ya da Alt S kısa yoluyla sakla diyoruz. Evet, kaydedebilirsin dedik. İkinci bir kasamız da varsa nakit olarak veya şube kasasını da merkezde tutuyorsak onu da buraya tanımlayabiliriz. Onun dışında çek kasası. Buraya bir çek kasası tanımlıyoruz arkadaşlar. Buna yine bir kod veriyorsunuz. İster genel muhasebe kodundan ister normal gidebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ben yüz bir diyorum.
Buraya portföydeki çekler. Yani ben dışarıda müşterimden bir çek aldığım zaman arkadaşlar bunu kasamda tutmam gerekiyor. Doğal olarak da portföyümü almış olmam gerekiyor. Bunun için de buraya çek kasası açmak zorundayım. Alt S ile saklıyorum. Bakalım başka hangi kasalarımız var burada yapabileceğimiz. Karşılıksız çek kasası, yani aldığım çek karşılıksız çıktıysa onu burada tutmam için bir çek kasası açmam gerekli. Senetle çalışıyorsak senet kasası açmamız gerekiyor. Ben sadece çek e, ve nakit olarak açıyorum ama e, dilerseniz siz senetle çalışıyorsanız senetle de çalışabilirsiniz. Burada eğer siz dışarı bir senet veriyorsanız verilen senet kasası açabilirsiniz. Bu iki kasamı açtım arkadaşlar. Onun dışında burada yapmam gereken herhangi bir şey yok ama dediğim gibi hani senet kasası da isterseniz açalım. Buna da örnek veriyorum. sıfır sıfır bir dedim. Portföydeki senetler deyip saklayabilirsiniz arkadaşlar. Şurayı tıkladığımda soru işaretini, kasa kodlarını gördüğünüz gibi portföydeki senetler, merkez kasa T L, portföydeki çekler veya şuradaki ismi değiştirebiliriz. Merkez nakit kasa yapabiliriz. Biliyorsunuz kodlarda herhangi bir değişiklik yapamıyorduk sistemde. Sadece isimlerde ve diğer parametrik ayarlarda değişiklikler yapabiliriz. Daha sonra tekrar saklıyorum. Merkez nakit kasa olarak da bu değişmiş olacak arkadaşlar. Zaten yine F ona basıp listemde gördüğümde gördüğünüz üzere burada bunun değişmiş olarak göreceksiniz. Gelelim bankaya. Bankada hemen bir üst sırasında arkadaşlar. Banka tanıtım kartına geliyoruz. Yine önümüzde bu şekilde bir ekran çıkıyor. Bankalarda da arkadaşlar dilerseniz yüz iki ya da sıfır sıfır bir gibi veya bankanın kodlarıyla başlayan hem rakam hem harf kullanabileceğiniz kodlar verebilirsiniz. Ben yüz iki olarak gidiyorum. yüz iki nokta sıfır bir. Şimdi arkadaşlar burada Türkiye'deki tüm bankalar mevcut. İlgili bankaları buradan bulup seçebilirsiniz. Örnek veriyorum. Ziraat Bankası Keskin Kırıkkale Şubesi. Burada otomatikmen her şeyini dolduracaktır. Alt tarafa geldiğimde arkadaşlar banka tanıtım kartında burada I B A N'ınızı tanımlayabilirsiniz. T R işte bla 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 gibi rakamlarınızı yazarsınız. Hesap numaranızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bankadaki müşteri numaranızı tanımlayabilirsiniz. Hesabınızın türünü tanımlayabilirsiniz. Burada hesap türü bir mevduat hesabı mı bu yoksa bir kredi hesabı mı? Bunu burada belirleyebilirsiniz arkadaşlar.
Hesap cinsi vadesiz ticari mi? Vadesiz tasarruf hesabı mı? İşte repo mu? Bloke mi? İşte diğer mevduat mı? Bununla alakalı seçimlerinizi yapabilirsiniz. Zaten default olarak hesap tipi mevduat, hesap cinsi vadesiz gelir. Eğer dövizle alakalı işlemleriniz varsa burada döviz seçimlerinizi yapabilirsiniz. Onun dışında banka detay tanımlarına geldiğimizde burada banka ile alakalı vade bilgilerini girebilirsiniz. Buradaki e, vade bilgisi ne demek? Ben bir kredi kartı ile alakalı çekim yapıyorsam e, bir e, komisyon oranı aslında bir nevi buradaki vade kısmı. Altta da komisyonda, yani komisyonla alakalı kısımlarda hangi hesaplara virmanlıyım? Yani bir hesaba virman atmanız gerekiyor komisyonla alakalı kesintileri. Burada masraf mı, hizmet mi? Bunlarla alakalı seçimlerinizi yapabilirsiniz. Bu dediğim gibi ileriki eğitimlerde bunlardan bahsedeceğim. Kredili hesaplarda, işte müşteri kredi kartı ile alakalı yapılan işlemlerde bunları göreceksiniz. Hemen bu alanı da kapatıyorum. Entegrasyon kodları bu yine her zaman bahsettiğim gibi entegre bir sistem kullanıyorsanız, yani ön muhasebede yaptığınız bir işlem arka tarafta muhasebeleşsin istiyorsanız öncelikle parametrelerinizi açacaksınız ve buradaki entegrasyon kodlarını girmeniz gerekiyor. Banka ile alakalı bir işlem yapacaksanız yüz iki ve alt hesaplarıyla alakalı kodları seçmeniz gerekiyor. Verilen çeklerle alakalı herhangi bir işlem yapacaksanız yüz üçün altındaki hesapları kullanmanız gibi. Burada zaten ana hesapları otomatik getiriyor. Siz sadece doğru olan alt hesapları seçmeniz gerekli. İletişim bilgileri kısmında da bankanın iletişim bilgilerini tanımlayabilirsiniz. Adresini, orada görüştüğünüz müşteri temsilciniz kim, müşteri numaranız, e, özür dilerim, modem numarası, işte telefonu, telefon bölge kodu, e-posta adresi. Buradaki bilgileri tanımlarsanız sizin dışınızda bankaları takip eden başka bir arkadaş varsa şubeyle alakalı görüşmesi gerektiği bir durumda buradaki karta bakarak yetkili müşteri temsilcisini görebilir arkadaşlar. Bu tamamen hani buradaki iletişim bilgileri kullanacak arkadaşları bilgilendirme amaçlıdır. Ama e, iyi bir bilgilendirme. Çünkü sürekli işte bankalarla görüşmeyen bir arkadaş o gün arkadaşının yerine bakıyordur ve kimle görüşmesi gerektiğini bilmiyordur. Buradaki kartlara bakarak bununla alakalı işlemleri rahatlıkla yapabilecektir. Onun dışında burada başka kartlarla alakalı yapmanız gereken herhangi bir işlem yok. Bir, yine burada yapmış olduğum, tanımlamış olduğum bankamı tıklayarak seçebilirim. Burada da hesap cinsinde arkadaşlar vadesiz ticari, repo vesaire. Hani ilk seçimde de bunu seçebilirsiniz. Kartı açtığınızda.
Sağ tarafta da analizler diye bir butonumuz var. Burayı tıklayıp açtığınızda bu kartla alakalı, yani neydi? Ziraat Bankası'nın banka tanıtım kartını yapmıştık. Ziraat Bankası'nın hareket föyüne buradan erişebilirsiniz. Bakın kısa yolu da Alt F on tuşuymuş. Mevduat tiplerine göre durumlar, yani tıkladığımızda önünüze şöyle bir kısım gelecek. Yani bu bankada ne kadar çek verilmiş, çek alınmış, ne kadar nakit hareket yapılmış, yani havale gelmiş gitmiş, bunları görebilirsiniz. Dönemsel durumu tıkladığınızda da ay bazında ne kadar para girişi, ne kadar para çıkışı olduğunu görebilirsiniz. Bu şu an için e, size lazım olan bir bilgi değil. İlerleyen zamanlarda raporlamalarda bunlarla alakalı zaten eğitimlerim olacak ama bonus bilgi olarak bunu vermek istedim. Onun dışında şu alt tarafta da tuş listesi vardır. Geçenki eğitimimizde bahsetmiştim. Faturanın içinde kontrol Y tuşuna bastığımızda bu evrak içinde hangi kısa yolları kullanabilirsiniz görmüştük. Bu da yine aynı mantıkla çalışır arkadaşlar. Bugünlük eğitimimizi burada sonlandırıyorum. Umarım size faydalı bir eğitim olmuştur. Eğitim videolarımızdan hızlı şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olup zil simgesini tıklarsanız sevinirim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Herkese teşekkürler.